Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, biz sizinle ne zaman bu videoda karşılaştıysak, şimdi anlatacaklarım o zaman geçerli. Zamandan bağımsız olarak bir yorum yapacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki sorularınıza odaklanın ve o sorularınızı bana gönderdiğinizi düşünün. Belki videoyu yayınladıktan hemen sonra göreceksiniz. Belki de yıllar sonra karşınıza çıkacağım. Zamandan bağımsız sorularınıza, hislerinize, duygularınıza odaklı bir tarot yorumu olacak İkizler Burcu'na özel ve sizin için ilk kartımı çekiyorum. Ne zaman görüşeceğiz, ne zaman buluşacağız, onunla bir görüşme var mı, yüz yüze buluşacak mıyız? Ya da o iş görüşmesinden bana bir teklif gelecek mi, anlaşacak mıyız diyen arkadaşlarım hemen ilk olarak bunun cevabını verdi kart ve evet diyor. Evet, çok yakın bir zamanda o kişiyle bir buluşma, yüz yüze gelme, konuşma, tanışma ya da o iş görüşmesinden bir sonuç sizi bekliyor olabilir. Ve burada sizi özlemiş de birisi var. Belki uzun zamandır görmüyorsunuz bu kişiyi. Aklınızdaki birisi olabilir, bir arkadaşınız, yakınınız olabilir. Çok uzun zamandır görüşmediğiniz ve şu anda size karşı özlem hissediyor diyor. Hatta bu kişi de olabilir, şu buluşacaksınız dediğim kişi de büyük bir özlemin ardından tekrar bir araya gelme durumu gözüküyor. Ve sevgili İkizler Burcu, senin bir dileğin, bir isteğin var. Fakat bu istek uzun vadeli. Yani bugünden yarına olsun dediğim bir şey değil. Uzun vadeli isteklerin, genel kariyer planın, genel hayat planınla ilgili bir şey hissediyorum burada. Aslında sen bu planın için yavaş yavaş adımlar atmaya başlamışsın. Bir şeyler yapmaya başlamışsın ve bunların sonuçlarını artık tek tek bir bir alacağını söylüyor kartın mesajı. Özellikle de sen bu videoyu izledikten hemen 2 hafta sonra olmaya başlayacak bir şeyler var. Belki kariyerinde yapmak istediğin bir şey var, işe girmek istiyorsun ya da bir hedef koydun kendine, oraya ulaşmak istiyorsun. Kendi işini yapıyorsun ya da yapmak istiyorsun. İşte 2 hafta kadar zamanın var ya da işinle değil de aşk hayatınla ilgili bir hedefin var. 2 hafta içinde bu konuda bir gelişmeden bahsediyor kartın mesajı bana. Ve değnek yedilisi kartı aslında bazı şeyler senin gözünde büyüttüğünden çok daha kolay gerçekleşecek. Sevgili İkizler Burcu, sen diyorsun ki onu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, şu nasıl? Bırak. Bırak kendi haline, çünkü her şey senin düşündüğünden daha kolay akıp geçecek ve gerçekleşecek diyor. Sadece önüne çıkan fırsatlara sen de fırsat ver. Yani karşına bir fırsat çıktığı zaman onu itme diyor. Hayır ya olmaz deyip kapatma diyor defteri.
O olmaz, bu olmaz, şu olmaz. Bir dene bakalım oluyor mu, olmuyor mu? Çünkü fırsatlar böyle geliyor ve geçiyor güzellerim. Sen onu oradan aldın aldın, almadın geçiyor gidiyor. Sonra da bazı arkadaşlarım diyor ki hiçbir şey olmuyor, yazıyorlar yoruma. Olmaz tabii çünkü sürekli aynı pencereden bakıyorsun hayata, hiçbir fırsatı görmüyorsun, o yüzden olmuyor. Olan arkadaşlarımın nasıl oluyor? Olan arkadaşlarımın nasıl oluyor? Yazıyorlar yorumlara, arıyorlar beni. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Konuşuyoruz site üzerinden. Olanın oluyor. Olmuyorsa o zaman bir daha düşün. Sen karşına çıkan fırsatları nasıl değerlendiriyorsun? Bu konuyu bir daha düşün. Hep aynı pencereden mi bakıyorsun? Sadece aynı şeye mi kilitleniyorsun yoksa alternatiflere açık mısın? Bunu bir daha düşün derim. Ya da doğru bildiklerini bir daha bir sorgula bakalım. Belki yanlıştır. Çok doğru, aa kesin böyle dediğin şeyleri bir daha bir düşün bakalım. Belki de öyle değildir sevgili İkizler Burcu. Bir yerde yanılıyor olabilirsin, kendine bir şans ver diyor kartın mesajı. Ve devam ediyorum. Kupa beşlisi, kılıç sekizlisi, güneş. Bak, bak yeniden doğan bir güneşten bahsediyor. Şimdi burada bir ilişki yeniden başlıyor diyemem. Çünkü başlamıyor güzellerim. Çünkü senin karşına yeni birisi çıkıyor, onunla devam ediyorsun. Hani şu anda aklından kalbinden yeniden başlayacak mı diye geçiren arkadaşlarım hayır diyor kartın mesajı. Çünkü o defter, o kitap artık senin için kapanmış. Ha bunu duydun, şimdi hemen videoyu terk edip kanalı sildin, çıktın gittin belki de. Çık git, sen bilirsin. Hani buradan duymazsan öbür taraftan duyacaksın. İstediğine inanmayı seçebilirsin, kendini kandırırsın. Bir daha düşün bakalım o ilişki gerçekten bitti mi yoksa hala devam ediyor mu? Hatta bu kişi gitmiş senin üstüne başkasıyla çıkmış, birlikte olmuş, sen hala onu düşünüyorsun. Senin için bak burada yeni birisi var, çok güzel bir fırsat var. Gitmiyorsun ona da olmamış olana dönmeye çalışıyorsun yüzünü. Yahu o olmadı. O işte seni tercih etmedi. Yani değil mi? Aklı olan anlar güzellerim. Ha kalbe bazen söz geçmiyor. Özlüyorsun, istiyorsun. Tamam. Ama bittin mi de bitmesi lazım. Hala aklım onda, o yine zaman geri dönecek. Dönmeyecek. Dönmeyecek. Dönse de ondan sana bir hayır gelmeyecek sevgili İkizler Burcu. Yani bak bu dediklerimi kafana sok. Buradan duymasan git birkaç ay sonra benim dediklerimi yaşayıp geri geleceksin. Bana soru soruyorsunuz mesela. Tabii ki ben bilemem her şeyi, nereden bileyim ama karta göre yorum yapıyorum. Enerjim tuttuysa tutuyor. Hani duymak istediklerini değil, kartta çıkanı söylüyorum. Diyorum ki olmayacak.
Nasıl böyle kızıyor, nasıl sinirleniyor, nasıl olmayacak falan. Birkaç ay sonra geliyor, o olmadı diyor, başkası çıktı diyor. Ben şimdi seni anlık mutlu etmek için yalan söyleyemem ki, orada ne görüyorsam o. Şimdi burada da böyle bir şey hissettim. O olmamış ama ondan daha iyisi önünde duruyor. Yani onu lütfen bir zahmet oradan al sevgili İkizler Burcu. Yengeç, Akrep, Balık burcunda birisi olabilir bu. Ya da yükseleninde birisi olabilir. Ve diyor ki Ace of Pentacles nasıl söyleyeyim sana? Senin arkadaş çevrenden birisi bu, bak çok da uzakta değil. Yakın çevrenden birisi, her gün görüştüğün, konuştuğun arkadaşlarından birisi olabilir. Sana karşı gayet ilgisi var. Yüzü sana dönük, hatta sen onunla çıkarken bile böyle seni izlemiş zamanında, belki de seninle enerjisi tutmuş. Ve sen ona değil de o öbürüne bakmışsın ama şu an hala yani o seni istiyor. Bir daha geri dönüp ona tekrar belki onunla denemek isteyebilirsin. Böyle bir şey görüyorum. Devam ediyorum. Değnek Prensi, Kılıç Dokuzlusu. Ha, bak. Seninle konuşmaya gelecek birisi. Sen bu videoyu izledikten 9-10 gün sonra seninle konuşmak isteyecek. Ve sen onu kabul edersen o kadar güzel şeyler olacak ki aranızda. Bu gerçekten bak çok güzel ilişki yaşayacağın birisi. Daha çok ilişkiye odaklı verdi şu anda burayı. Gerçekten seveceğin, ilişki yaşayacağın birisi. Sana diyecek hadi gel şuraya gidelim, buraya gidelim, bir şey yapalım. Ya da arayacak seni. Sana bir teklifle gelecek. Böyle bir şeyden bahsediyor. Aşıklar kartını verdi. Ya şu dururken ne işin var senin öbürüyle ya? Ya bakar mısın, o kadar güzel ki enerjisi. Temiz bir kalbi var. İyi niyetli, sevgi enerjisiyle geliyor. Hatta sen böyle sıkılmışken tam gelecek. Kafan böyle bozukken senin yanında olmak isteyecek böyle birisi. Sen ona çok güvenmiyorsun ama sen bununla iki kere buluş, üçüncüden sonra diyeceksin ki ben bunu seviyorum, öbürünü unuttum. Çok net. Öbürü artık yok benim için, ben bununla olmak istiyorum diyeceksin. Bak o kadar da net söylüyorum. Hani şu an o ölüp bittiğin eskisi var ya, bu sefer bunun için ölüp biteceksin. Aman onu unuttum ya gelmesin diyeceksin. Ki gelecek, o da gelecek. Bak şuraya yazıyorum, o da gelecek. Sen unuttuğunda, sen başkasına yüzünü döndüğünde, o enerjiyi bir kestiğinde o da gelecek. Ama sen istemiyorum diyeceksin. Böyle bir şey hissediyorum sevgili İkizler Burcu. Devam ediyorum güzellerim. Hani bitmiş ama yine bir gelip seni yoklayacak o eski olan.
Peki şimdi buraya kadar hala abone olmadan dinleyen arkadaşım varsa aşağıdan abone olsun. Çünkü benim güzel enerjilerimde, benim mesajlarımda sadece abone olan arkadaşlarım için. Hani diyorum abone olun, like basın. Siz de bana sevginizi, siz de bana hani tepkinizi gösterin ki ben de devam ettireyim. Ne kadar çok o videodan tepki alıyorsam o videodan daha çok yapıyorum. Yani o konuyu daha çok çekiyorum. O yüzden tepkinizi göstermekten çekinmeyin güzellerim. Böyle izleyip izleyip kapatmayın. Bu sefer istemediğiniz şeyleri görürsünüz. Eğer beğendiğiniz şeyleri onaylamazsanız, tercihlerinizi göstermezseniz bize, sadece kendim için konuşmuyorum, diğer YouTube'da yayın yapan arkadaşlarım için de, o zaman istemediğiniz şeyleri görürsünüz kanallarda. Çünkü başkaları sizin yerinize beğenir, oyunu kullanır. O zaman ne olur? O oy kullananların dediği olur. Anlatabiliyor muyum? Neyi beğeniyorsanız, neyi görmek istiyorsanız, videoyu da buraya kadar izlediyseniz beğenmişsiniz demektir. 10 dakika olmuş. O zaman like'a basıp abone olup bana evet ben bunu beğendim, bunu göstermeniz gerekiyor. Ve devam ediyorum. Mahkeme kartı, kılıç yedilisi. Bak, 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 bak. Sevgili ikizler, kariyerinle ilgili, geleceğinle ilgili, finansal durumunla ilgili çok güzel bir kapının eşiğindesin. O kapıyı açmışsın, açacaksın, az kalmış. Ama sen bu işi biraz küçük görüyorsun. Aman o işten de bir şey çıkmaz diyorsun. Çıkacak, merak etme. Çok güzel şeyler çıkacak. Hatta nakit sorununu çözecek bir kere senin. Kısa vadeli nakit sorununun çözüleceğinden bahsediyor. Belki bir yere borç yapmış olabilirsin. Ya da hani gelen gidiyor, gelen gidiyor, böyle bir durumun olabilir. Ya da bir müşteri var, konuşuyorsun, aman bu müşteriden de bir şey çıkmaz diyorsun. Hani ticari bir işin varsa. Evet, belki küçük bir alım yapacaklar ve küçük bir alım için çok fazla toplantı yaptılar, çok fazla seni oyaladılar. Ama bunun arkası gelecek diyor. Sen o küçük işi yap, güzel bir şekilde teslim et. Bunun arkası çok güzel gelecek. Belki çok daha büyük montanlı bir iş sana sonradan aynı müşteri gönderecek olabilir. Böyle gördüm, böyle hissettim sevgili İkizler Burcu. Şimdi detaylı uzun soru sormak isterseniz bize, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olan arkadaşlarım için güzel enerjiler daha çabuk gelsin. Tekrar görüşmek üzere.